Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, bu hafta aileyle ilgili çok güzel gelişmeler sizleri bekliyor. Bir ev satın almak istiyorsanız bu aradığınız evi bulup satın alabilirsiniz. Ailenizde güzel haberler alabilirsiniz. Ailenizin genişlediğini görebilirsiniz. Mal mülk sahibi olmak istiyorsanız da oldukça destekleyici bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Kariyerle ilgili konular da gündeminizde olacak. Kariyerde başarılı olabileceğiniz ve yaptığınız işlerden keyif alabileceğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Aynı zamanda gökyüzünde bir su üçgeni var. Bu su üçgeni sizin hem birinci eviniz yani motivasyonlarınız, hem aşkla ilgili konularda, hem yurt dışı eğitimle ilgili konularda, hem de bu hayattaki hem fiziksel özellikleriniz, hem güzelliğiniz, hem de motivasyonlarınız konusunda oldukça destekleyici. Bu süreçte yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Sevgilinizle yurt dışına gidebilirsiniz. Eğitim aldığınız yerden yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Yani gökyüzü gerçekten bu hafta bireysel bazda hepimize oldukça fazla destekliyor. Sizi bu konularda daha fazla destekliyor. Bu hafta maddi konularla ilgili eğer herhangi bir sıkıntınız varsa da buna çözüm bulabileceğiniz, bir konuda uzmanlık geliştireceğiniz, maddi konulardaki sıkıntıların bitebileceği de bir sürece işaret ediyor. Biraz rüyaların etkisinde kalabilirsiniz ya da böyle hiç tanımadığınız, hiç bilmediğiniz bir insanın size kariyer konularında destek olduğunu görebilirsiniz. Yani diyelim ki bir şirkette çalışıyorsunuz, işte üstleriniz var falan filan, hiç böyle selamlaşmıyorsunuz bile bu kişiyle. Ama bu kişi gelecek, belki yöneticilerinize diyecek ki işte bu yükselen balığı diyecek, şu pozisyona alalım, bunu artık bir yükseltelim diyecek gibi konulardan bahsediyorum. Bu sizin hayattaki amaçlarınızla da ilgili hiç tanımadığınız, bilmediğiniz insanlardan destek alabileceğiniz bir sürece işaret eder. Bence oldukça tatlı bir haftadan geçiyoruz. Sizin için de oldukça güzel göstergeler mevcut. Çünkü Satürn de artık retrosu bitiyor. Merkür'ün retrosu bitiyor. Satürn retrosu birinci evinizde olduğu için biraz böyle sorumlulukları bırakmak istemiş olabilirsiniz. Ama bunlar artık bitti gitti. Bundan sonra daha güzel günler bizleri bekliyor inşallah diye düşünüyorum. Bu haftada güzel gelişmeler alırsanız aşağıya yazmayı unutmayın. Evet sevgili balıklar ve beni buraya kadar dinleyen arkadaşlarım, ayrıca aşağıya dakikaları yazan arkadaşlarım, hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğenir, yorum yapar, abone olur ve hype'larsanız beni çok mutlu edersiniz. Haftaya görüşmek üzere.